Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir markete geldim ve bu salı aktüel ürünlerinde neler var hep birlikte görelim. Alo toz deterjanlar var, hem renkliler hem beyazlar için sekiz kilo, fiyatları ise üç yüz kırk beş lira. Hippo'nun lavabo jel açıcısı var, fiyatları ise kırk dokuz lira. Duşi'nin Hindistan cevizli duş jelleri var, bir litrelik, fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Doğa markasının yumuşatıcıları var, altmış yıkama, fiyatları ise doksan beş lira. Domestos köpük var, dört yüz elli milimlik, fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Porçöz leke çıkarıcı var, fiyatları ise yetmiş iki lira elli kuruş, bunlar yedi yüz elli milimlik. Uni Baby'nin bebek havluları var, üçlü olarak satılıyor, fiyatları ise elli dokuz lira. Rulo bambu bezler var, fiyatları ise yüz seksen dokuz lira. Kadın erkek parfüm çeşitleri var, fiyatları ise üç yüz elli lira. Duru markasının katı sabunları var. Duş sabunları dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Selpak çek al havluları var. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Cepli sunumluk peçeteler var. yirmili olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Powerbank'in diş fırçaları var. Misvak özlü. Fiyatları ise otuz dokuz lira. Vücut sprey çeşitleri var. doksan milimlik oluyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira. Shella ve Capiton deodorantlar fiyatları ise yetmiş beş lira. Bunlar iki yüz milimlik oluyor. Aydınlatıcı leke çıkarıcı tonikler var. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Yüz temizleme jelleri fiyatları ise yüz elli dokuz lira. Makyaj süngeri setleri var. Fiyatları ise doksan dokuz lira. on ikili mini süngerler fiyatları ise altmış dokuz lira. Dörtlü süngerler de makyaj süngerleri oluyor bunlar. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Makyaj fırça setleri var. Fiyatları ise üç yüz kırk dokuz lira. Sade kakaolu pişmaniye fiyatları ise kırk dokuz lira. Evet, burada da Antep fıstıklı pişmaniye var. Rulo olarak fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Kakao kaplamalı da aynı şekilde fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Tukaş markasının ketçap ve mayonezi var. Avantajlı paketi fiyatları ise doksan beş lira. Kanlar markasının yeşil zeytin çeşitleri var. Fiyatları ise yüz doksan dokuz lira. Rendelenmiş domatesler var yedi yüz gramlık, fiyatları otuz dört lira elli kuruş. T N G helva kakaolu ve sade olanlar fiyatları ise yüz otuz dokuz lira sekiz yüz altmış gram. Tahin pekmezleri dört yüz gram ve tahin de üç yüz gramlık, fiyatları ise yüz kırk beş lira. Tukaş markasının domates salçaları da bin altı yüz elli gramlık, fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Fide ton balıkları var. Üçlü paket olarak satılıyor. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Tereyağlı kurabiyeler dört yüz gramlık, fiyatları ise seksen dokuz lira. Çiğ bademler Simbat markasının üç yüz gramlık, fiyatları yüz seksen beş lira. Simbat markasının kırık cevizleri var. dört yüz gramlık, fiyatları iki yüz on dokuz lira. Simbat markasının kajuları var. Kızartılmış üç yüz gramlık yüz yetmiş beş lira. Kavrulmuş siirt fıstıkları var. Fiyatları üç yüz on dokuz lira. Mozaik pasta var. Bunlar da kalp şekli oluyor. Fiyatları ise kırk sekiz lira. Şenvili markasının bebek bezleri çeşitleri de in, e, gelmiş arkadaşlar. Fiyatları da üç yüz yirmi dokuz lira. Çağlayanlar ince elek. Onları da bir marketlerde fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş, beş kiloluk oluyor. Saban markasının kırmızı mercimekleri iki buçuk kilo, fiyatları ise yüz on beş lira. Saban markasının köftelik bulgurları da var. iki buçuk kiloluk, fiyatları ise altmış beş lira. Saban markasının iri pilavlık bulgurları fiyatları altmış beş. Bunlar da iki buçuk kilo oluyor. Efsane markasının Osmancık pirinçleri var. beş kilo, fiyatları ise üç yüz otuz beş lira. Saban markasının iki buçuk kiloluk nohutları da fiyatları yüz otuz beş lira. Safya markasının ayçiçek yağları da beş litrelik, fiyatları ise üç yüz seksen dokuz lira. Solo markasının kağıt havluları var. Bunlar da sekizli olarak satılıyor. Fiyatları ise seksen yedi lira elli kuruş. Solo'nun tuvalet kağıtları da bambulu. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Bunlar on ikili olarak satılıyor. Torku markasının kakao fındık kreması fiyatı yüz elli dokuz lira. Bunlar bir kiloluk oluyor. Filiz markasının irmikleri var beş yüz gramlık, fiyatları ise yirmi dokuz lira. Salamura asma yaprakları var. Fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira, beş yüz gramlık oluyor. Bar parmak balları var. Bunların da fiyatları üç yüz doksan beş lira, sekiz yüz elli gramlık. Süper markasının kakao fındık kreması var. Fiyatları ise üç yüz yirmi beş lira. Knorr markasının yirmi dört adet tavuk bulyonları var. Fiyatları elli beş lira. Doktor Oetker'in süple ve keşkülleri var. Fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş, ikili olarak satılıyor.
Doktor Oetker'in irmik helvası var. Fiyatları elli yedi lira elli kuruş. Doktor Oetker'in muhallebi ve kazandibi var. Fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Kardela'nın erişte makarnaları fiyatları on dört lira elli kuruş ve mantı makarnalar, dirsek makarna ve yüzlük makarnalar da fiyatları on dört lira elli kuruş. Patlamış mısırlar var. Fiyatları on beş lira. Evet, Ekmekçik markasının çorbalık erişteleri var. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Yerli çekirdekler var. Fiyatları ise kırk iki lira. Bunlar dört yüz gramlık. Bebeta markasının yumuşak şekerleri var. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Brownie miniler var. Fiyatları ise altmış bir. Çikolata tozları var. Fiyatları ise altı lira. Del markasının kara mücver özlü meyve barları var. Fiyatları ise otuz beş lira. Zübel markasının da yer fıstıklı barları var. Fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Haribolar var. Mega paket. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Patos çipsler var. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Evet, burada da cips dolar var. Fiyatları otuz beş, otuz bir lira. Evet, burada da Lay'sler de kırk beş lira. Ve burada da cips var. Burada da fiyatları yirmi dokuz lira. Evet, burada da patito patates cipsleri fiyatları otuz bir lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.